Selamun aleyküm canlarım. Evet, çok güzel bir kiraz oyası ama bunun şu yaprak kısmı daha farklı yapılıyordu. Ben tunus şeklinde yaprak yaptım. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Çok tatlı oldu. Ben çok sevdim. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Hanımlar, bunu yaparken sizden ricam bunun tığ battısını kesinlikle çok sıkı yapmayın. Hanımlar, çok kolay, çok detayları var. Onlara dikkat ederseniz çok güzel olur. Şimdi diyelim hanımlar, ilk başlangıcını yapalım bir tane. Bak, ilk başlangıcını yapıyorum ben. İlk nasıl başlayacağız? Şöyle devam etmeyeceğim ben. Hanımlar, ilk tığ battıma girdim. Bakın. İlk tığ battıma girdim. 1 2 gittim. 2 1 2 2 ikişer ikişer ilerliyoruz tığ battısıyla, bakın zincirle 1 2, bakın ilkten 3 tane yaptım, bak ilkten 3 tane yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tane zincir çekiyorum. Bakın bu arada 2 tane, 1 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüye giriş yapıyorum. Sonra dönüyorum. Bir zincir çek, içine gir. Bakın şimdi hemen yaprağın yapımına başlıyoruz. Bak şimdi canım benim. Girdim, çektim. Bak çektim ilmeğimi. Bak. Hop. Bak bir tane ilmek aldım. Kapadım. Bir tane çektim. Bak bir tane zincir çektim. Bu arada bir boşluk oluştu. Şu an siz buradan göremezsiniz ama yaparken görürsünüz. Tekrar girdim, bakın. Aldım. Tekrar içinden geçirdim. 2 oldu. Sonra tekrar buraya iniş yapıyorum. Bakın buraya iniş muhakkak yapacaksınız. Yaprak olmaz. Sonra girdim ya, tekrar içinden geçirdim. Şimdi ne yapıyorum? 2 üstüne alarak 2 aldım, kapadım. Tekrar bir zincir çekiyorsun. Bak yine burada boşluk oluştu. Buradan gir. İçinden çek. İçinden geçir yine. Sonra gel. Bak şimdi canım, geliyorsun. Tekrar buradaki araya giriyorsun.
Bakın. Üçüncü ilmeğimi de aldım. Oldu 3. Şimdi tekrar geliyorsun. Bu 8 zincire giriyorsun. Tekrar içinden geçiriyorsun. Oldu 4. Değil mi? Bunu üstüne alıp 2 2 2 çıkıyorsun. Tekrar bir zincir çekiyorsun. Bak bu en başa, en dibine gir. Çek ipini, ilmeğin içinden geçir. 2. Sonra tekrar onun hemen yanına gir. Dediğim gibi siz buradan göremeyebilirsiniz. Ama siz yaparken göreceksiniz. 3. Sonra geliyorum buraya, yine en dibe çektim. Yine içinden geçirdim. Tekrar 8 zincirime girdim. Bir tane daha çıktım. Kaç tane oldu? 5. İkişer üstüne alarak ikişer, ikişer, ikişer kapatın. Şimdi bu son sıramız hanımlar. Bir zincir daha çek. Bak bir zincir daha çek. Bak burada oluştu. Burada en dipte varlar yerler. Yuvalar oluştu. Yine içinden geçiriyorum 2. Tekrar onun yanına giriyorum. Bak girdim. Yine ilmeğimin içinden tığımı geçirdim. 3. 3. Tekrar buraya giriyorum. Ne oldu? 4. Tekrar buradaki en sona giriyorum. En sona 5. Şimdi ne yapıyoruz? En sonuncuda da buraya giriyorum bak. Girdim. Kapadım. Şimdi üstüne alarak, yani burada kaç olmuş oluyor? 6 tane de bitiriyoruz bak. 3, 6. İkişer, ikişer üstüne alarak çıkıyorsun bak. İkişer, ikişer alarak çıktım. Bak yaprağımız oluştu. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musun tatlım? Bir zincir çek. Bu ilk başta araya gir. En baştakine gir, atlama. Say zaten. 1. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. 2 3 4 4 Beşinciyi de buraya giriyorum. 5 altıncıyı da giremedim. Zincirime girdim, kapadım. Bakın yaprağımız oluştu. Şimdi bu oluşan yaprağı bu tarafa çek. Kaydır bu tarafa tatlım. Bak, bu tarafa kaydır. Şimdi gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çek. Şimdi bundan yapmak isterseniz gideceksin tuhafiye, ne renk istiyorsan. Mesela kırmızıya kırmızı siyah yapabilirsin. Renkleri sen ayarla. İnci boncuk alıyorsun ya da taş boncuk alıyorsun ama büyük, böyle tığa girecek şekilde. Şimdi tığını ilk önce şu pembeye giriyorsun. En üstteki inciye. Sonra kadife boncuğunu alıyorsun bak. Kadifemi aldım bak. İlk önce incimi aldım, sonra kadifemi. Bak ilmeğimi buradan çektim. Çektim tatlım. Sonra bunu şu parmağından ittir, ipine geçir. Geçir. Geçirdin mi? Şimdi buradan bir rahatlama payı bırak ki rahat yapasın. Darlanmayasın. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun canım? Bunu tut böyle. Tut. Biraz zorlanırsın ama kolay, zevkle. Şu kadifenin altından, kadifenin altından gir. Kadifenin altından gir ama sakın pembe boncuğun içinden geçme. Bu pembe boncuğu tut. Sadece kadifeden gir. Bunu al. Bak bunu al. Bak aldım. Bunu bunun içinden geçir. Bak. Gördün mü? Oldu. Şimdi ne yapıyorsun? Burayı sıkılaştır. Bak kötü durmasın. Sonra gel burada bir zincir çek, mökkemle. Kökünü mökkemle. Şimdi ne yapacağız biliyor musun canımın içi? Sıkı iğne yaparak aşağıya ineceğiz. 1 2 3 4 5. Şunu şuradan alayım. Odaklamayı bozuyor. 5 6 7 Sekizinciyi de bunun dibine giriyorsun tatlım. Gir. Girdin ya. Şimdi burada 6 çektik. 7 doldurduk. 8 yaptık. Çünkü niye dolgun dursun? Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çek bunu yine. Çek bu ilmeğini. Yine gel buraya. İlk incini alıyorsun. Sonra <clears throat> ilk incini alıyorsun. Sonra kadife boncuğunu al bunu. Buradan aşağıya it. İt. Burada biraz pay bırak ki zorlanmayasın. Hı. Çek bunu yukarı doğru bak. Şunu şurada tut. Bunu böyle yukarı doğru çek. Pay bırak. Sonra ne yapıyorsun canım benim? Dediğim gibi bak burada dikkat edin. Ula bir tutamadım ki. Hı. Bu kadife boncuğun içinden altından tığınla gir. Girdin ya. Giremiyorum çünkü göremiyorum. Girdin. Sadece kadife boncuğuna gir. Pembe boncuğuna sakın girme. Bunu al. Bunun bak girdin ya. Bunu tut. Tut. Bunu buradan geçir. Geçirdin. Şimdi burayı sıkıla. Çok da sıkılayıp altı zincirin üstüne getirme bak. Sonra bir zincir çek. Şöyle burayı möhkemle. Benim gene belim ağrıdı. <laughs> Möhkemle. Sonra buradan gel yine 7 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 hanımlar, 6, 7, 8.'yi de gel ama bunu bu tarafa it yine. Çünkü bir yaprak daha yapacağız ya, yerimiz kalsın. 8.'yi de buraya gir. Bak girdin ya, şimdi oldu.
Şimdi canım benim ne yapıyorsun biliyor musun? Şimdi bir tane zincir çek. Yaprak yapacağız şimdi bak. Bir tane zincir çek. Hiç üstüne almadan gel. Bu 8 zincirin içine gir. Bak, girdim. Çıktım. 2 ilmek oluşturdum. Kapadım. Bir zincir çektim. Burada ara oluştu. O aradan girdim. Tekrar çektim. İçinden geçirdim. 2 oldu. Sonra ne yapıyorum? 8 zincirimin içinden giriyorum. Çekiyorum. Tekrar içinden geçirdim. Ne oldu? Üstüne aldım. 2 2 kapadım. Bir zincir çekiyorum. Durun şunu bakayım daha yakından gösterebilme şansım olur mu? Bak. Bir zincir çektim ya, bu hemen dipte ara var. Girdim, çıktım. Tığıma geçirdim 2. Hemen aşağıda yine bir ara var. Oluşturdum. Girdim. Çektim ipimi, içinden geçirdim 3. Tekrar 8 zincirime giriyorum. Geçiriyorum. İçinden geçirdim ilmeğimi. Etti 4. 2 2 2 kapadım. Bir zincir çektim. Tekrar en dipten girdim. İlmeğimin içinden geçirdim 2. Hemen yanına indim. 3. Hemen onun yanına indim. Dibine 4. Ne yapıyoruz hanımlar? Ne yapıyoruz? En 8 zincire giriyorum. Çıkıyorum. Kaç oldu? 5 oldu. Bir daha yapacağız. 6 sırada bitireceğiz. İkişer üstüne alarak ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Şimdi ne yapıyoruz? Son sıramızı yapıyoruz. Bir zincir çek. En dibinden gir. Çek. İlmeğin içinden geçir. Yanına gir.
Gir, ilmeğin içinden geçir. Bunları çok kısa yapın ha. Tığın boyutunda çok uzatmayın. 3. Bakın. 4. Buraya da giriyorum. 4. 5. Ne yapıyorum? En son 8 zincirimin içine girip, bak 8 zincirimin içine girip tekrar yine bir ilmek çekiyorum. Ne yaptı? 3 tane oldu. Şimdi bunları üstüne alarak 2 2 üstüne alıp ikişer ikişer ilmekle son, bakın 2 tane daha kaldı, kapadım. Bir zincir çekiyorum. Bu ipim nerede beni zorluyor? Bir zincir çekiyorum. Ne yapıyorum? En dipten batıyorum. Sıkı iğne yaparak aşağıya iniyorum. Sık iğne yaparaktan aşağıya iniyorum. Bunları sakın es geçmeyin. Yaprağınız güzel durmaz. Neyse, bugün bir odaklama sorunu yaşıyorum. En sonuna 8 zincirimin içine girdim. 6.'yı bitti. Bakın bitti. Şimdi ne yapıyoruz canım benim? Burayı iyice dibini iyice mökkemle, mökkemle. 2 zincir çek. Şimdi ara vereceğiz. Bak 8 tane ara vereceğiz. 1. Hemen başla, ilk baştan. 1. 2. İkişer zincirle yapıyoruz bu araları, tığ battılarını. 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi 8 tane ara verdim ya. Şimdi ne yapıyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çek, dön. Ne yapıyorsun? Burada gene 1, 2, 2 tane ara bırakıp buna giriyorsun.
Kapat. Sonra dön. Dön. Buraya gir. İlk önce burayı bir sağlamla. Ben ilk başta sağlamlamamıştım ama siz sağlamlayın. İlk başta gir bir sağlamla orayı. Sonra ne yapıyorsun canım benim? Yine bir zincir çekiyorsun. Gir. Yaprak yapıyoruz. 2 yaptım. Kapadım. Bir zincir çektim. Burada ara oluştu. Çünkü üstüne alarak çıktım ya. Girdim, çıktım. Yine tığımın içinden geçirdim. 2, tekrar zincirime giriyorum. İçinden geçiriyorum. Yine üstüne alıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar giriyorum. 2, tekrar buraya giriyorum. Allah sen büyüksün ya Rabbi. Tekrar giriyorum. Yani 6 tane de bitireceğiz. 3, 4. Ne yapıyoruz? İkişer, ikişer alıyoruz. Hanımlar bunu ilk başta dediğim gibi yapın. Ama bunu dediğim gibi yaptıktan sonra bunu bu yaprağı bu tarafa kaydırın. Şimdi hanımlar ütülenme kısmına gelince ütülerken bunu tersini çevirin. Tersini çevir. Bunları düzle şu şeyleri ki şunun sık iğneleri güzel gözüksün. Tersini çevir. İlk önce tersinden ütüle. Evet, oyamız bu şekilde oluyor. Anlamadığınız yerde başa sarıp sarıp izleyebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Ama dediğim gibi tığ battısını çok sık yapmayın. Geniş iki tığ battısı. Allah'a emanetsiniz.